Alaz uyudu mu?
Az önce.
İyi.
Nasıl Hasan?
İyi.
Bu halin ne o zaman?
Yorgun Harun. Dinlenmeye ihtiyacım var. Konuşmak istemiyorum şimdi.
Ha, bütün gün dışarıdaydın. Kocana ayıracak birkaç dakikan bile yok mu?
Ne bu şimdi Harun? Bütün gün dışarıdaydın ne demek? Ben gezmeye mi gidiyorum dışarı?
Öyle mi dedim ben? Bütün gün birlikte değildik. Konuşmaya çalışıyorum. İletişim kurmaya çalışıyorum seninle.
Gerçekten yorgunum Harun dedim ya. Biraz anlayışlı olmanı bekliyorum sadece.
Konuşmaya çalışmak mı anlayışsızlık oluyor?
Harun yeter.
Ne yeter Dilara, ne yeter? Anlamıyorum, ne oluyor?
Harun, halan bir yıldır bize acı çektiriyor. Kızım mahvolmuş durumda onun yüzünden. Benim çocuğum içeri girdi, daha bugün çıktı. Diğeri ise hasta. Nasıl davranmamı bekliyorsun?
Bütün bunların sorumlusu benmişim gibi davranmamanı bekliyorum. Çocuklarının başına gelen her şeyden benim sorumlu tutmamanı bekliyorum.
O çocuğun hayatta olduğunu nasıl öğrendin?
Ne demek istiyorsun sen? Ne ima ediyorsun?
Sadece soruyorum, nasıl öğrendin?
Çağatay'ı konuşturdum Dilara.
Nasıl konuşturdun peki Çağatay'ı Harun? Şu ana kadar bilmiyordu da birden nasıl bilmeye başladı?
Sen neyle suçluyorsun beni?
Harun tamam, konuşmayalım dedim.
Ha yok öyle bir şey. Bir şey söyleyip kaçamazsın.
Kaçtığım falan yok benim.
Sen sürekli şüphe ediyorsun benden. Senin için, çocukların için nasıl çırpındığımı görmüyorsun.
Gerçekten bugün mü öğrendin?
Sen ne dediğinin farkında mısın Dilara? Kendinde misin sen? Tabii ki bugün öğrendim.
Peki nasıl konuşturdun? Nasıl? Bana bunu anlatır mısın Harun? Nasıl konuşturdun bu adamı? İşkence mi ettin de öyle konuştu?
Daha fazla devam etme.
Harun tamam, haklısın. Kesinlikle haklısın. Ben artık seni tanıyamıyorum. Söylediğin her şeyin arkasında bir şey arıyorum. Şüphe duyuyorum. Bütün söylediklerini iki kere düşünmeye başladım.
Yazıklar olsun sana.
Bunun sebebi ben değilim, sensin.
Yazıklar olsun.